Neredir abi kötü hocanın yeri? Aparadır herhalde. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Selam.
Buyurun bacılar.
Ee, Kötü Hoca burada mıdır?
E, Kötü Hoca buradadır, evet. Kendisinin iş yeri burasıdır.
Ee, bir randevu alabilir miyiz? Bir hastalığımız vardı da.
Ha.
Nedir derdiniz, anlatın bakayım.
Ama size nasıl güveneceğiz?
Sağ
Nasıl nasıl güveneceksiniz ya? Biz burası resmi bir müessese.
Var mı diplomanız?
Biliyorsunuz ki benim diplomam var.
Ne diplomasıdır o?
Doktorası. Ya üniversiteden, İngiltere'den almışım bu diplomayı. Sen ne diyorsun? Göte Hoca da o.
Orada Amerika bayrağı var.
Kötü Hoca da Oxford mühendisi şey mezunudur. Oxford diploması vardır.
Orası neresi?
Amerika'da, pardon İngiltere'de bir üniversite.
Bizim köyde.
Buradan mezundur Kötü Hoca. İlahiyat mezunudur. Siz nasıl, ne, bilmiyor musunuz buranın ne kadar meşhur olduğunu? Siz nasıl konuşuyorsunuz?
Kız dediler dediler doğru eşeğim eşeğiymiş eşeğiymiş.
Dediler de.
He he.
Güvenilir bir yer olmasa siz buraya niye geleceksiniz?
He bizim bizim he, Nuri Nuriye'yi dediler ona da eşe derdine bu dile devay.
Nuriye.
Köyden geliyorsunuz galiba.
He he he.
Köyden geldim şey.
De biliyorsunuz Kötü Hoca rezervasyonlu çalışıyor. Öyle pat diye gelip de Kötü Hoca'ya muayene olamazsınız.
Ama uzaktan geldik evladım.
Varsa bir boşluk bakın oraya.
Biz çok uzağa
Bize bulun bir yer.
Dur bakayım şimdi. Size yardımcı olmaya çalışacağım teyze, bacılar.
He he oğlum he he he.
Dur şimdi hemen bakıyorum randevu. Rezervasyon.
Evine bak, kitapları da var.
Randevu defterine bakıyorum.
Eşe dedi da eşe dedim. Onu öyle dedi.
Çalışıyor demek.
Çok kuvvetli uhuru varmış.
Şey miydi?
İyi okuyor.
Baksana kitapları da var.
Dur bakayım.
Okuyor adam çalışıyor öyle şey değil de.
Hmm. Bacılar tam zamanında geldiniz. Yarım saatlik bir boşluğu var. Hemen bir dakika, bir dakika ben şimdi hocayla bir görüşeyim.
He ne kadar oğlum ne kadar.
Hemen sizi. Siz gelin peşimden. Orada bekleyin, orada bekleyin bacılar.
Niye ne oğlum?
Hocam müsait misiniz? Bir yarım saatlik bir boşluğunuz var sanırım. İki tane bacı var. Köyden gelmişler, yazıktır. Bir bakın onlara, bir ilgilenin.
He oğlum çok derdi var.
Tamam, hayır, gelsinler.
Tamam.
Gelsinler.
Tamam.
Yürü oğlum yürü.
Bacılar. Bacılar gelin.
Yürü oğlum.
Yarım saatlik bir şey var ama yarım saat fazla değil. Fazla meşgul etmeyin hocayı.
Allah razı olsun Allah.
Hadi.
Allah razı olsun.
Hadi bakayım hadi. Hadi geçmiş olsun şimdi.
Selamun aleyküm hoca efendi.
Aleykümselam güzel kızlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gelin bakalım, müsaitim.
Müsait misin hocam?
Gelin, gelin.
Bize
Yaklaşın ha böyle.
Evet.
Bizim bir derdimiz var hocam.
Ee, kimin derdi? Senin mi sıkıntın?
Arkadaşımız adam.
Gel abile yaklaş.
Sizi çok methettiler bize.
Gel. Gel. Öyleyimdir, öyleyimdir.
Öyle.
Gel.
Bir fırınız dediler ki çok kuvvetlidir hocam.
Gel. Öyledir. Hazırım bakayım. Hazırım.
Bizim komşu Nuriye var, sana gelmiş. Çocuğu olmaydı, bir üflemişsin çocuğu oldu.
Evet.
Ha şimdi dokuz ay oldu.
Beş ayda uşak etmiş.
O doğrudur, doğrudur.
Öyle dediler.
O öyle bir üflerim ben. İnanmazsın. O öyle bir üflerim beş ay değil dört aya da yetiştiririk onu. Önemli olan süredir. Siz onu deyin bana.
Ama ben sana nasıl güveneyim hocam?
Değil mi? O, olur mu? Ben bu işin okumuşum. Ha, burada el yazmalarım var, kitaplarım var. Milli Eğitim Bakanlığı'nca desteklenmiştir. Ayrıyetten diplomam da vardı bak.
Diploma var mı?
Okuyabiliyor musun?
Ne yazıyor orada?
Bak İngilizcen yoksa Türkçeyle de okursun onu. Oxford University Teknoloji Fakülte yazıyor orada.
Ne anlam?
Oxford Üniversitesi'nde okudum ben.
Nedir o? İyi bir şey midir?
Sekiz yılımı verdim bu işe. Ee, ne demek iyi bir şey? Benim okuduklarım hep yukarıda, sen ne diyorsun?
Ne iş? Ne işe yarar?
Olur mu? Görmüyor musun? Ben diplomalı hocayım.
Zemine.
Bak ne yazar?
Kız oraya değişik bir şeyler yazayım.
Ha?
O oku, İngilizcen yok mu?
Yok, benim yoktur, okumam yoktur
Biliyordum.
Oo, ben öğreteceğim onu size.
benim.
Office Word you
Tabii hayatınızı verdiniz köyde fındığa ama okumadınız tabii.
Ha bura nasıl okunuyor? Hocam ha bura nasıl okunuyor?
University, university. Cahil gari, cahil gari.
Ha bura nedir?
O, teknoloji, ihalet demek, ihalet fakültesi. Hey gidi koca gari.
Gördüm hacı. İlahiyat fakültesinde okumuş.
Ee, yıllarımızı verdik.
İyidir, iyidir, iyidir.
Dört yıl üfleme için uğraştım ben.
Öyle dedi.
Dört yılımı üflemeye verdim ben.
Ee, onu dediler zaten. Pis kokaymış ama iyiymiş.
Ee, ne demek istiyorsun?
Öyleymiş. O, onun kerametinden pis kokaymış dediler.
Oo, Kere. Sen öyle her denilene bakma, mis kokay, ben ağzımı her zaman yıkarım. Temizlerim.
Misvakla yıkadığını söyleniyor hocam.
Çok. Ee, ben çok temizledim. Abdestiniz var da sizin.
Yok yok, hiç gezmez, hiç
Aldınız da.
Yeni yıkandık hocam.
gezmez o.
Abdestlisin de. Ben de abdestliyim.
Abdestliyim.
Ee, ne yaptı? Boy abdestinizi aldınız mı?
Yok yok.
Öyle değil de ben şey değiller ona televizyonda gör abdesti.
Şöyle abdesti. Hani İngilizcen yok idi.
Televizyondan aklımda kaldı hocam.
Ee, televizyon.
İzley bu karı televizyonlarda izley.
Ah. Her şeyi izliyorsunuz televizyonlarda da görüyorsunuz bunları. Şimdi derdinize de deva olacağım ben sizin. Elimden geleni yapacağım. Sırf sen mutlu olasın, kocandan ayrılmayasın diye her şeyi yapmaya çalışacağım. Şimdi.